Sıla'cığım, Faruk akşam için sürpriz hazırladığını söyledi. Hmm, bence Michelin yıldızlı restorana götürecek. Orayı çok sevdiğimi biliyor. Hmm, tatlım, bugün onunla birlikteliğimizin üçüncü ayı. Nazar değmesin, bir aydır da onun evindeyim. Hiçbir sorun yaşamadık. Hı hı. <laughs> Ben de öyle düşünüyorum. Evet, evet. <laughs> Aynen öyle. Haklısın ya. Hmm. Faruk'un bulduğu yardımcı kadın da bugün yarın geliyormuş. Ay umarım bugün gelmez. Şimdi evdeki işleri anlat, göster. Hep zaman kaybı. Hangi ara giyineceğim, hangi ara sürprize hazırlanacağım. Tatlım ertelerdim ama Faruk'u arıyorum, telefonu kapalı. Şarjı bitti herhalde. Yoksa açık olurdu telefonu.
Burç yorumlarında sıra akrepte.
Hı hı.
Bugün akrepler için çok özel bir gün. Hayatları yüz seksen derece değişebilir ama hangi yöne? Tamamen onlara bağlı.
Sıla'cığım tamam, ben e, eve geçince seni ararım. Hadi öptüm seni.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ah, beni korkuttunuz.
Aa, pardon, haberiniz yok muydu? Ben Ayşe.
Ah, Faruk söylemişti, evet. <laughs> Ee, sizi bugün yarın bekliyordum zaten. Ben Zeynep, tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Evet, <laughs> şimdi size hızlıca hemen her şeyi anlatacağım.
Her şeyi mi? E, tabii siz bilirsiniz de. Önce bir kahve içsek hem daha rahat konuşuruz, tanışmış oluruz.
Evet, harika olur. Bir kahveye hayır demem. Faruk'un sonunda birini bulabilmesine gerçekten çok sevindim.
Aslında pek seçeneği yoktu da.
Evet, şu an birilerini bulmak gerçekten zor. Ee, o zaman siz kahveleri yapın, ben de üstümü giyineyim. Faruk da akşam için bana sürpriz hazırlıyormuş. Nasıl yetişeceğimi bilmiyorum. Ayşe, bir bakabilir misiniz? Ah, çarşaflardan başlayayım. Çarşaflar üç günde bir değişiyor. Ee, tabii ki ütülemeden kaldırmıyorum. Ee, bu dolap benim. Ee, burası Faruk'un. Ee, eşyalar renklerine göre düzenlenmiş. Üst giysiler burada duruyor, pantolonlar burada duruyor. Ee, iç çamaşırları da şurada duruyor. Onlar da raflarına göre düzenlenmiş.
Ne güzel. Demek siz de benim gibi düzen seviyorsunuz.
Ee, o zaman biraz daha yaklaşın lütfen. Biliyorsunuz sizin birincil göreviniz bana yardımcı olmak.
Görevim, görevim mi?
Yani bana destek olmak diyelim. Ee, biz kadınlar birbirimize yardım etmeliyiz değil mi? Ee, ne demek istediğimi anlıyor musunuz?
Ya henüz tam olarak değil.
Size şöyle anlatayım. Ee, sır saklamayı en iyi kadınlar bilir. Ee, bu yüzden sizinle ufak bir sırrımı paylaşmak istiyorum. Ee, bu konuda size güvenebileceğimi düşünüyorum. Ee, burada doğum kontrol haplarım duruyor.
Doğum kontrol yapımı. Yani ne diyebilirim ki sizin hayatınız tabii.
Ee, Faruk da biliyor yerini tabii ki. Ee, ama şöyle bir durum var. Ee, siz de görüyorsunuz ki ben artık genç değilim ve birçok kadın gibi ailem ve çocuğum olsun istiyorum. Ee, ama biliyorsunuz erkekleri bu konuda çok kararsızlar. Ee, yani Faruk da ben aile kurmaya hazır değilim diyor. Ama tabii o öyle zannediyor.
Evet, erkekler bu konuda acele etmeyi pek sevmez. Gerçi bazen de doğru yapıyorlar demek.
Her sabah bu paketten bir hap alıp Faruk'un göremeyeceği bir yere atmanız gerekiyor. Ee, Ayşe'cim, bu konuda size güvenebileceğimi düşünüyorum. E, aramızda kalsın, tamam mı? E, bu sırrımız için sizi ödüllendireceğim.
Şimdi sizi gayet iyi anlıyorum. E, nasıl isterseniz Zeynep Hanım.
Harika, biliyordum iyi anlaşacağımızı. O zaman hadi kahvelerimizi içelim.
E, ben hemen mutfağa geçeyim efendim.
Süper. Ben de akşam için hazırlıklarıma başlayayım. Faruk da birazdan gelir. Ay, bir Sıla'cığımı arayayım.
Efendim canım.
Sıla'cığım, senin fikrine ihtiyacım var. Sence bu kıyafetlerden hangisi akşam için daha uygun olur? Bu mu? Yoksa şu mu? Yoksa bu mu?
Bence sonuncusu mükemmel olur. Ne oldu? Faruk sana sürprizini söyledi mi yoksa?
Ya henüz gelmedi. Telefon da hala kapalı. Ya Sıla, biliyor musun? İçimden bir ses Faruk bu akşam bana evlenme teklif edecek diyor.
Ya gerçekten mi? Zeynep'ciğim ne güzel olur ya. Ne kadar mutlu olursun. Sonunda.
Ben de heyecanlandım şimdi. Hadi bakalım. Benim içgüdülerim yüksektir. Sen de biliyorsun.
Tamam tamam. Senden güzel haberler bekliyoruz. Sen hazırlan o zaman. Görüşürüz canım. Bye.
Tamam canım, ben de öptüm. Bye.
Ay, yüzümüz de parlıyor resmen. Elbise de çok yakışmış. Nazar değmesin.
Teşekkürler Ayşe'cim. Ha, ellerim de biraz kurumuş ya. Ah, yine benden habersiz annesine gitmiş. Kadın açık açık oğlunu aç bıraktığımı ima ediyor. Hayır, zaten biraz kilolu. Böyle giderse obez olacak.
O kadar da kilolu değil sanki ama bana göre tabii.
Ayşe'cim çünkü onu ben kontrol ediyorum. İşte bu yüzden biz sadece sağlıklı yiyecekler tüketmeliyiz. Daha fazla sebze ve yeşillik lütfen. Yağlı yemekler ve hamur yemeklerinden uzak durmalıyız. Ben yanıma kilolu birini yakıştıramıyorum. Bunlar da direkt çöpe. Faruk sorarsa bozulduğunu söylersiniz. Ah, Faruk gelmiş olmalı. Hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım. Oo, demek tanıştınız.
Evet, hem de çok iyi anlaştık.
Kusura bakma güzelim. Sana önceden haber verecektim. Telefonum kapandı. Şarj aletini de evde unutmuşum.
Hiç sorun değil aşkım. Hem ben sürprizin için hazırım.
İşte sürpriz güzelim.
Efendim, anlamadım.
Hani iyi anlaşmıştınız? O zaman ben tekrar tanıştırayım. Ayşe Hanım. Annem.